Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizimle beraber. Hoş geldiniz Reel Ekonomi'ye.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen Merkez Bankası'nın yılın 8. piyasa katılımcıları anketini yayınladı. Onunla başlayalım. Piyasanın yıl sonu TÜFE beklentisi Ağustos ayında %43,31'e yükseldi. Önceki 42,95'ti. Piyasanın yıl sonu dolar TL beklentisi ise bu dönemde 37,28'e geriledi ki o da 37,37 seviyesindeydi. Ne dersiniz? Buyurun.
Ya tabii şunu söylememiz gerekiyor. Yani kurla ilgili tabii ne kadar yatay ve çok yukarı yönlü hareketlerin sınırlı kalması sonrası beklentiler biraz daha aşağı doğru evrilebiliyor. Keza baktığımızda daha enflasyon tarafında henüz böyle net bir Temmuz belki verisi gördük ama hani Ağustos ve Eylül verileri ki Ağustos'ta da yüksek bir baz etkisi var. Yani bunların netleşmesi sonrası belki biraz daha aşağı yönlü eğilim devam edebilir. Ama %42'ler civarındaki bizim yıl sonu beklentimiz de aşağı yukarı bu seviyede. Onun nedeni de henüz Ağustos ve Eylül enflasyonlarını ve buradaki baz etkisi haricinde aylık değişimlerin ne kadar oynaklık gösterebileceği konusunda net bir fikrimiz olmaması kaynaklı. Dolayısıyla katılımcıların da ben aynı düşüncede olduğunu söyleyebilirim. Yani burada şimdi haftaya Merkez Bankası toplantısı da olacak ama hem Merkez Bankası'nın yıl sonu politika faizi ile ilgili hem de yıl sonu enflasyon gerçekleşmesiyle ilgili çok kritik bir dönemden geçiyoruz. Yani Ağustos, Eylül enflasyonlarını gördükten sonra 3 ay kalacak. Ama o 3 ayın sanki böyle resmi de bu 2 ayda aşağı yukarı çizilmiş olacak. Dolayısıyla kur tarafında giderek kısmen aşağı doğru beklentilerin enflasyon içinde Eylül sonunun belki netleşmesi, yani bu endekslere katılanlar için de söylüyorum, bizlerin de beklentisi açısından netleşmelerin son 3 aya kadar devam edeceği bir süreç var. Ama şunu söyleyebiliriz, sonuç itibariyle 3-4 aydır kısmen reel getirisi yüksek bir TL var. Bunun enflasyon geçişi sınırlı olmakla birlikte o kur etkisinden artık arınmışız diye söyleyebiliriz enflasyon tarafında. Ve biraz beklentilerin üzerinde de olsa zaman zaman fiyat düzenlemeleriyle geçen haftaki yanılmıyorsam işte enflasyon raporunda da hala Merkez Bankası bu sene için %38'lik bir medyan enflasyon beklentisiyle devam ediyor. Dolayısıyla çok beklentilerde bir değişimi yaşamadığımız, katılımcılar tarafında da endekslere baktığımızda ya da anketlere hani çok fazla böyle bir kafa karışıklığı olmadığı bir dönemden geçtiğini söyleyebiliriz aslında.
Peki şimdi içeride aslında pazartesi günü 2 hafta geçmiş olacak. Kara pazartesinin ardından hafta boyunca 10.000 psikolojik sınırın altında kalan, geçemeyen bir borsa takip ettik. Haftanın son işlem gününe bugüne aslında 10.000 puan sınırını geçerek başlamıştı ama şimdi yatay pozitif denebilecek bir seviye, 10.000 puana da yakın. Ne dersiniz, haftayı nasıl kapatacağız ve önümüzdeki hafta neler katalizör etkisi yapacak, nasıl bir hafta bekliyorsunuz?
Şunu söyleyeyim öncelikle, yani son 2 hafta hani o kötü bir pazartesi tecrübesi sonrasındaki işlemlerin tamamında aşağı yukarı yurt dışı kısmen bir normalleşme sürecini yaşadı. Yani tepki hareketlerinden bakıyoruz. Mesela VIX endeksi, korku endeksi dediğimiz 16'lardaydı. Birkaç günlük o ivmeyle 50 ile 70 puan arasında bir yerde zirve yaptı kısa süreli. Ama bu sabah yine 16 seviyesinde. S&P dün gelen Amerikan verilerinde de biraz özellikle perakende satışlar ve haftalık işte işsizlik maaşı başvurularının beklentiden olumlu gelmesiyle 5500'ün üzerine tekrar kendini attı. Dolar endeksine bakıyoruz, 102-103 arasında, Amerikan tahvilleri %4'e çok yakın 10 yıllıklarda. Aşağı yukarı yani o pazartesi etkisini çok az böyle bir sonucu biraz da etkilemiş olacak fiyatlamalarla bugün itibariyle 15 gün sonra yurt dışında bir normalleşme süreci var ama gelecek verilerinde her türlü oynaklığa açık olduğu bir dönem var önümüzde 2-3 ay, bunu söyleyebiliriz. İçeride de aslında çok fazla değişen bir şey yok. Yani borsa 9700-10200 bandı arasında son 3 günde 70 milyarla 85 milyar arasında BIST %1 hacim ki bu çok hani yukarı ya da aşağı kırılımlar yaratması için düşük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla ne 10.200'ün üstüne ne de 9700 altına böyle hacimli bir kırılma görmüyoruz. Ağustos ayı süresince de ben bu yatay görünümün bilanço dönemiyle birlikte devam edeceğini ama Eylül ve sonrasında eğer 9700 aşağı kırılmadığı sürece yeniden bir yükseliş olabileceğini bekleyebiliriz. Piyasada biraz da hani o sezonun da geldiğini düşünerek. Dolayısıyla bir nadas dönemini borsa tarafında yaşıyoruz. Kurda belli bir yataylığımız var. Yavaş yavaş zaman zaman Merkez Bankası'nın o rezervlerde belli bir seviyeye geldikten sonra sınırlı yükselişler olabiliyor. Bu da planlama dahilinde olduğunu düşünüyorum. Tahvil tarafı da zaten yabancı 11 milyar TL işte yılbaşından dolar pardon 11 milyar dolar giriş yapmış. Hissede 1,5 milyar doların biraz üzerinde çıkış yapmış. Yani aslında hisseyi biz yine yerli yatırımcıyla 11.000 seviyelerine getirmişiz endeks tarafında. Dolayısıyla Eylül'den sonra da bir yabancı girişi olursa TL varlıkların cazibesi tahvilde, kurda ve borsada devam edebilir diye düşünüyoruz. Ne zaman bu algı bozulabilir? Ancak yurt dışında o geçen pazartesi, yani o 2 hafta önceki pazartesi yaşadığımız gibi türbülansların çok kalıcı bir etkisi olmasıyla birlikte olabilir. O açıdan şimdilik biraz böyle yatay sakin bir Ağustos geçişi olacak gibi duruyor açıkçası.
Evet. Peki altın tarafına da bakalım. Altın haftalık kazanca gidiyor gibi görünüyor. Altın için ne dersiniz? Bu haftanın önemli verisi ABD'nin enflasyon verisiydi.
Evet. Altın tarafında da yani şöyle gram tarafı tabii kur ve ons altında destekleniyor. Yani biz orada hala 3000 TL'lere doğru bir hareket çok rahat bir şekilde yıl sonunda olabileceğini düşünüyoruz. Fakat ons altın 2400-2485 arasında zaman zaman resesyon endişeleriyle veya likitte ihtiyacıyla geri çekildiği durumlar da olsa olası bir faiz indirimini tahvilde ve dolarda bir aşağı yönlü harekete neden olacağı için 2485 dolar eğer ons altında geçilirse bir 150-200 şey daha diyelim dolar bazlı baktığımızda hani önümüzdeki 3-4 ay içinde yükseliş potansiyeli hala taşıdığını düşünüyorum. Ve portföylerde de bu gibi dalgalanmaların altın tarafına talebi daha fazla arttırdığını görüyoruz. Bugün biraz daha veri akışı sakin. Yani haftaya bizim Merkez Bankası toplantısı var. Avrupa'da enflasyon var. İşte Avrupa'nın ve Amerika'nın toplantılarının Merkez Bankası tarafında tutanaklar var. Ama esas konu Jackson Hole olacak.
Evet.
Orada eğer Fed Başkanı veya diğer Merkez Bankası başkanları veya bunların sözcülerinin bir faiz indirimine yönelik açıklamaları gelirse o zaman önümüzdeki hafta 2485 ons tarafında kırılabilir.
Evet.
Bu da gram altını yukarı doğru taşıyabilir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla altın pozisyonlarının taşınması, olası geri çekilmelerde de hala ufak ufak bir fırsat olarak değerlendirmesi yıl sonuna kadar mantıklı gibi duruyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, değerli vaktinizi ayırdığınız için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.